Kırdığın kadehte kalan ömründen. Ağlarsın içtiğin yılları bilsen. Hicrinle sarılıp soran ömründe. Ağlarsın biçtiğim dalları bilsen. Sefiller gücünü bende sınadı. Kimi kaçık dedi, kimi bunadı. Berdüş eleştirdi, sarhoş kınadı. Ağlarsın düştüğüm dilleri bilsen. Ar ettim, sakladım uğraşlarımı. Haberdar etmedim sırdaşlarımı. Gizlemek isterken gözyaşlarımı. Ağlarsın seçtiğim yolları bilsen. Felsefe böyledir divanelerde. Teselli arama bahanelerde. Bir kadeh mey için meyhanelerde. Ağlarsın döktüğüm dilleri bilsen. Ateşe su dedin göz göre göre, aklım zavallıydı duyguma göre. Bahtına şükretti Mecnun bin kere, ağlarsın düştüğüm çölleri bilsen.